Arkadaşlar merhabalar, herkese yeni videodan selamlıyorum, hoş geldiniz. Dostlarım, yepyeni bir para kazanma videosu ile karşınızdayım. Dostlarım, böyle bir sistem çıkmış. E, Pi Network. Şimdi dostlarım sizlere e, linki açma kısmına verdim. Tıkladığınız zaman dostlarım sizlere direkt Telegram botunu atıyor. Attıktan sonra buradan başlata tıkladığınız zaman dostlarım kendinize bir tane hesap oluşturuyor, oluşturmuş oluyorsunuz. Buradan Start Now'a tıkladığınız zaman dostlarım direkt sistemin içerisine giriş yapmaktayız. Ee, bakalım hemen açılsın. Açıldıktan sonra arkadaşlar bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Siteden nasıl, nasıl para kazandığımızı ve ne kadar para kazandığımızı yazıyorlar. Buradan arkadaşlar biliyorum tıklıyorum. Şimdi sitenin ana sayfası böyle arkadaşlar, ya da sistemin ana sayfası böyle. Ee, bakın burada görevler var dostlarım. Görev merkezi. Buradan e, Pointer kazanabiliyorsunuz dostlarım. Bu pointerları da paraya dönüştürüp U S D T'ye dönüştürüp çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi dostlarım bir girişte burada sistem görevi başlat var arkadaşlar. Görevi başlat'a tıkladığınız zaman burada sizlere belirli bir süre veriyor dostlarım. yirmi dört saat içerisinde toplamda arkadaşlar artık ne kadar pointer kazanırsınız bilemiyorum dostlarım. Şimdi videonun başında söyleyeyim dostlarım, bu bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Yatırım yaparak para kazanıyoruz bu sistemden dostlarım. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum çünkü ben de arkadaşlar böyle e, tahminli bir şekilde giriş yaptım. Yani şansa bağlı bir şekilde giriş yaptım burada dostlarım. Buradan güncellemeye tıkladığınız zaman dostlarım bakın burada paketler var. Böyle bakın paket bir, paket iki, paket üç arkadaşlar, böyle paket yediye kadar gidiyor. Burada arkadaşlar yatırım yapıyorsunuz. Mesela dostlarım bakın burada e, on beş dolarlık bu paket var. Mesela gelip kendinize on beş dolar yatırıp bu paketi satın alabilirsiniz ya da ikiyi de alabilirsiniz. Ben dostlarım sadece bir tavsiye veririm. En fazla V I P biri ya da V I P ikiyi satın alın dostlarım. Çünkü diğer paketler mesela yani, yani nasıl söyleyeyim, yarın öbür gün site patlarsa dostlarım e, paranız boşa gitmesin diye yani en fazla V I P bir ya da V I P ikiyi satın alın. Şimdi diyelim ki siz de kendinize arkadaşlar benim gibi V I P biri almak istiyorsunuz. Hemen ben kısmına tıklıyorsunuz. Buradan yeniden şartlara tıklıyorsunuz dostlarım. Ve bakın burada dört tane e, yükleme seçeneği var. T R C yirmi, T R X, B E P yirmi, B N B. Mesela buradan T R C yirmiyi seçiyorsunuz. Bakın bizlere bir tane kripto adresi veriyor. Bu kripto adresine on beş dolar atıyorsunuz. Attıktan sonra start tamamlıyorsunuz. Bastıktan hemen sonra dostlarım e, geliyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz. üç beş dakika içerisinde arkadaşlar yatırdığınız hesabımıza geliyor. Geldikten sonra güncelleme kısmına tıklıyorsunuz ve buradan başarılı bir şekilde V I P seviyenizi satın alıyorsunuz. Şimdi satın al tıkla. Satın aldıktan hemen sonra dostlarım başarılı bir şekilde satın alıyoruz. Bu kadar. Artık dostlarım otuz gün boyunca sizlere kazanç sağlıyor. Günlük kırk altı bin, kırk altı bin point kazandırıyor arkadaşlar. P, P, neydi? Ne kazandırıyor? P, P, pointer kazandırıyor dostlarım. Aynen. Ve dostlarım böyle böyle kazancınızı sağlıyorsunuz. Yani kırk altı bin point arkadaşlar günlük bir buçuk dolara tekabül ediyor. Bilginiz olsun. Parayı nasıl çekebilirsiniz dostlarım? Burada aktarım kısmından da aktarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buradan geri çekme kısmında da paranızı çekebiliyorsunuz dostlarım. Bakın B E P yirmi ve T R, B E P yirmi var. T R C yirmi var. B E P yirmi olarak çekebiliyoruz. Hemen mesela ben B E P yirmi olarak çekeyim. Buraya kripto adresi yapıştırıyorum. bir buçuk dolarımı yazıyorum. Güvenlik şifremi de yazıyorum dostlarım. Ben zaten yazmıştım hemen.
Yazdıktan sonra dostlarım buradan onaylamaya tıklıyorum. Paramın çekilmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde paramızı çektik. Yani arkadaşlar sitenin kazancı böyle. Siteden böyle para kazanıyoruz. Bilginiz olsun. Bakın burada da paranızı dönüştürebiliyorsunuz dostlarım. Mesela bu paramı ben şu an U S D T'ye dönüştürebiliyorum. Gördüğünüz gibi çektiğiniz, yani kazandığınız Pi oyunları dostlarım buradan U S D T'ye dönüştürüp paranızı çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun dostlarım. Burada takım kısmı var. Buradan da referans e, kasabiliyorsunuz. Buradan linkiniz ile arkadaşlar davet edersiniz ve davet ettiğiniz arkadaşlarınız yatırım yaparsa ondan da kazanç sağlıyorsunuz. Bu kadar dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadar da aşağıdan videoyu beğenirseniz ve kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlarsanız da çok sevinirim. Neyse dostlarım, görüşmek üzere. Bay bay.